Arkadaşlar merhaba. Ben Samet Aktaş. Ramazan'ın 3. günü. Hayırlı Ramazanlar. Bugün ışık. Bugün ahırdayım. Ben her gün ahırdayım da bugün ahırdan bir video atacağım sizlere. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar, ineklerimizin doğumları hemen hemen bitti. Birkaç tane kaldı. Yani çoğunluk olarak bitirdik. Bunların şöyle göstereyim. 4 tanesine vakitte, yani sabah veya akşam birer balya veriyorum. Günde 2 tane balya yiyorlar. 4 tanesi. 2 çift yani. Balyalar da ortalama 20 kilodan hesaplarsınız. Yani gayet iyi. İyi besleniyor. 5-6 balya veriyorum duruma göre. Günlük 10 balyanın üzerinde yiyorlar. Şöyle göstereyim. Buradan yaptık dağıtımı. Otlar gayet yeşil. Şu an ineklerde sağım yapmıyoruz. Burada da at var. At da orada duruyor. Sadece arkadaşlar şu 3 tane simentali sağım yapıyorum. O da şu şekilde, şundan dolayı. Bunun zaten buzağısını sizlere atmıştım. Bayağı büyüdü. 3 ayın üzerinde. Yani süt emecek durumu geçti artık. Onun için bunun buzağısını sütten kestim. Bunu sağım yapıyoruz şu an. Şu iki tane simental için de bunların buzağları biraz küçük. Ama şöyle bir şey var. Buzağları annelerinin altına bıraktığımız zaman annelerini bayağı bir yoruyorlar. Zaten vaktim olursa onu da video çekerim.
Emerken bayağı yoruyorlar. Yani şöyle diyeyim, bir tane ineğinizi sağım yapın, biberondan emdirin. Bir tanesinin altına da buzağısını bırakın. Aradaki farkı çok rahatlıkla görebilirsiniz. Buzağı ineğin iliklerini bile sömürüyor, öyle diyeyim. Bir de bu kızgınlık olayından dolayı bizim burada bu simentallerin kızgınlığa gelmesi biraz zor. Bunları buzağlarından ayırdım. Ne yapıyorum? Bu iki tanesini biberon ile emziriyorum. Yani bu kadar da küçük değiller işte. Günde 6 litreye yakın süt veriyorum. Ayrı ayrı. Zaten çok sütlü hayvanlar değiller. Ya da biz de yem falan, süt yemi de şu an yedirmediğimiz için süt konusuna bir şey diyemem. Bunlar bu şekilde. Diğerleri zaten buzağlar emiyor. Buzağlarından da kalırsa yarım litre 1 litre alırız. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Şöyle küçük buzağları göstereyim. İnek gel bu tarafa. Arkadaşlar burada 7/24 içebilecekleri temiz su var. Bu buzağlar için çok önemli. Temiz sular her zaman önünde olsun. Buzağı bir günlükse de kesinlikle önünde olsun. İhmal etmeyin. Burada bir tane yalama taşımız var. Bu biraz ot yiyor. Hatta şöyle içeri gireyim. Evet. Şöyle buradaki otunu sabah akşam sürekli değiştiririm. Burada buzağı büyütme yemimiz var birazcık. Onu da yavaş yavaş yemişler. Bu şekilde atları zaten sürekli samanla kuruluyorum. Sorun olmuyor. Bunlar şarole buzağları. Bir gözleri sulanmış nedense. Şu da şarole buzağısı. Annesi simental melezi öyle olmuş. Şurada bir tane suyun tohumlamamız var Kanşat'tan.
Acıkmışlar. Şimdi benim peşime geliyorlar. Dur. Şuna bakın, bak bak bak. Hareketlere bak. Hayır dur. Arkadaşlar bu normalde büyük, buraya göre değil ama arka ayağında bir sıkıntı var. Diğer buzağların yanında inciniyor. Onun için onu buraya alıyorum. Sağıma başladım arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde samanla kuruladık. Su da böyle. Arkadaşlar ahırdaki işimiz bitti. Şu anlık bu kadar. Videoları izleyip beğenmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler, hayırlı Ramazanlar dilerim. Bunlar da artık uyku moduna geçtiler.